Zeylin üçüncü parçası. Haşir münasebetiyle bir sual. Kur'an'da mükerreren "İn kânet illâ sayhaten vâhide" hem "Ve mâ emru's-sâ'ati illâ kelemhil basar" fermanları gösteriyor ki, haşr-ı azam bir anda zamansız vücuda geliyor. Dar akıl ise bu hadsiz derece harika ve emsalsiz olan meseleyi izan ile kabul etmesine medar olacak meşhut bir misal ister. El cevap: Haşirde ruhların cesetlere gelmesi var. Hem cesetlerin ihyası var, hem cesetlerin inşası var. Üç meseledir. Birinci mesele, ruhların cesetlerine gelmesine misal ise, gayet muntazam bir ordunun efradı istirahat için her tarafa dağılmış iken, yüksek sadalı bir boru sesiyle toplanmalarıdır. Evet, İsrafil'in borusu olan suru, ordunun borazanından geri olmadığı gibi, ebedler tarafında ve zerreler alemindeyken ezel canibinden gelen "Elestü bi Rabbiküm" hitabını işiten ve "Kâlû belâ" ile cevap veren ervahlar, elbette ordunun neferatından binler derece daha musahhar ve muntazam ve mutidirler. Hem değil yalnız ruhlar, belki bütün zerreler dahi bir ordu-yu sübhani ve emirber neferleri olduğunu kat'î bürhanlarla 30. söz ispat etmiş. İkinci mesele, cesetlerin ihyasına misal ise, çok büyük bir şehirde, şenlik bir gecede, bir tek merkezden 100.000 elektrik lambaları adeta zamansız bir anda canlanmaları ve ışıklanmaları gibi, bütün küre-i arz yüzünde dahi bir tek merkezden 100 milyon lambalara nur vermek mümkündür. Madem Cenab-ı Hakk'ın elektrik gibi bir mahluku ve bir misafirhanesinde bir hizmetkârı ve bir mumdarı, Halık'ından aldığı terbiye ve intizam dersiyle bu keyfiyete mazhar oluyor. Elbette elektrik gibi binler nurani hizmetkârlarının temsil ettikleri hikmet-i ilahiyenin muntazam kanunları dairesinde haşr-ı azam tarfetü'l-aynda vücuda gelebilir.
Üçüncü mesele ki, ecsadın def'aten inşasının misali ise, bahar mevsiminde birkaç gün zarfında nev-i beşerin umumundan 1000 derece ziyade olan umum ağaçların bütün yaprakları, evvelki baharın aynı gibi birden mükemmel bir surette inşaları ve yine umum ağaçların umum çiçekleri ve meyveleri ve yaprakları, geçmiş baharın mahsulatı gibi berk gibi bir süratle icatları, hem o baharın mebdeleri olan hadsiz tohumcukların, çekirdeklerin, köklerin birden beraber intibahları ve inkişafları ve ihyaları, hem kemiklerden ibaret olarak ayakta duran emvat gibi bütün ağaçların cenazeleri bir emir ile def'aten ba'sü ba'del mevte mazhariyetleri ve neşirleri, hem küçücük hayvan taifelerinin hadsiz efratlarının gayet derecede sanatlı bir surette ihyaları, hem bilhassa sinekler kabilelerinin haşirleri ve bilhassa daima yüzünü gözünü, kanadını temizlemekle bize abdesti ve nezafeti ihtar eden ve yüzümüzü okşayan gözüm önündeki kabilenin bir senede neşrolan efradı, Beni Adem'in Adem zamanından beri gelen umum efradından fazla olduğu halde, her baharda sair kabileler ile beraber birkaç gün zarfında inşaları ve ihyaları, haşirleri, elbette kıyamette ecsad-ı insaniyenin inşasına bir misal değil, belki binler misaldirler. Evet, dünya darül hikmet ve ahiret darül kudret olduğundan, dünyada hakim, mürettip, müdebbir, mürebbi gibi çok isimlerin iktizasıyla dünyada icad-ı eşya bir derece tedrici ve zaman ile olması hikmet-i Rabbaniyenin muktezası olmuş. Ahirette ise hikmetten ziyade kudret ve rahmetin tezahürleri için maddeye ve müddete ve zamana ve beklemeye ihtiyaç bırakmadan birden eşya inşa ediliyor.
Burada bir günde ve bir senede yapılan işler, ahirette bir anda, bir lemhada inşasına işareten Kur'an-ı Mucizü'l-Beyan, "وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ" ferman eder. Eğer haşrin gelmesini gelecek baharın gelmesi gibi kat'î bir surette anlamak istersen, haşre dair 10. söz ile 29. söze dikkat ile bak, gör. Eğer baharın gelmesi gibi inanmaz isen, gel parmağını gözüme sok. Dördüncü mesele olan mevt-i dünya ve kıyamet kopması ise, bir anda bir seyyare veya bir kuyruklu yıldızın emr-i Rabbani ile küremize, misafirhanemize çarpması, bu hanemizi harap edebilir. 10 senede yapılan bir sarayın bir dakikada harap olması gibi. Zeylin dördüncü parçası. قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. قُلْ يُحْيِيهَا الَّذِي أَنشَأَهَا أَوَّلَ مَرَّةٍ وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ. Yani insan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sen de, kim onları bidayeten inşa edip hayat vermiş ise o diriltecek. 10. sözün 9. hakikatının 3. temsilinde tasvir edildiği gibi, bir zat göz önünde bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde, biri dese, şu zat efradı istirahat için dağılmış olan bir taburu bir boru ile toplar, tabur nizamı altına getirebilir. Sen ey insan desen, inanmam. Ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Aynen onun gibi, hiçlikten yeniden ordu misal bütün hayvanat ve sair zihayatın tabur misal cesetlerini kemal-i intizamla ve mizan-ı hikmetle o bedenlerin zerratını ve letaifini emr-i kün feyekûn ile kaydedip yerleştiren ve her karnda, hatta her baharda ruy-i zeminde yüz binler ordu misal zevilhayatın envalarını ve taifelerini icat eden bir Zat-ı Kadir-i Alim, Tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczâ-i asliyeyi bir sayha ile Sur-u İsrafil'in borusuyla nasıl toplayabilir? İstibat suretinde denilir mi? Denilse, eblehçesine bir divaneliktir. Hem Kur'an kâh oluyor ki, Cenab-ı Hakk'ın ahirette harika ef'allerini kalbe kabul ettirmek için, ihzariye hükmünde ve zihni tasdike müheyya etmek için bir idadiye suretinde dünyadaki acayip ef'alini zikreder. Veyahut istikbali ve uhrevi olan ef'al-i acibe-i ilahiyeyi öyle bir surette zikreder ki, meşhudumuz olan çok nazireleriyle onlara kanaatımız gelir. Mesela, "أَوَلَمْ يَرَ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ." Ta surenin ahirine kadar. İşte şu bahiste, haşir meselesinde Kur'an-ı Hakim haşrı isbat için yedi sekiz surette muhtelif bir tarzda isbat ediyor. Evvela, neş'e-i ûlâyı nazara verir. Der ki, nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan ta hilkat-ı insaniyeye kadar olan neş'etinizi görüyorsunuz. Nasıl oluyor ki neş'e-i uhrayı inkar ediyorsunuz? O, onun misli, belki daha ehvenidir. Hem Cenab-ı Hak, insana karşı ettiği ihsanat-ı azimeyi, "اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا" kelimesiyle işaret edip der: Size böyle nimet eden bir zat, sizi başıboş bırakmaz ki, kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Hem remzen der: Ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını kıyas edemeyip istibad ediyorsunuz. Hem semavat ve arzı halk eden, semavat ve arzın meyvesi olan insanın hayat ve mematından aciz kalır mı? Koca ağacı idare eden, o ağacın meyvesine ehemmiyet vermeyip başkasına mal eder mi?
Bütün ağacın neticesini terk etmekle, bütün eczasıyla hikmetle yoğrulmuş hilkat şeceresini abes ve beyhude yapar mı zannedersiniz? Der, haşirde sizi ihya edecek zat, öyle bir zattır ki, bütün kainat ona emirber nefer hükmündedir. Emr-i kün feyekûne karşı kemal-i inkiyat ile serfuru eder. Bir baharı halk etmek, bir çiçek kadar ona ehven gelir. Bütün hayvanatı icat etmek, bir sinek icadı kadar kudretine kolay gelir bir zattır. Öyle bir zata karşı "Men yuhyil izame" deyip kudretine karşı taciz ile meydan okunmaz. Sonra "Fesübhanellezî biyedihi melekûtu külli şey" tabiriyle her şeyin dizgini elinde, her şeyin anahtarı yanında, gece ve gündüzü, kış ve yazı bir kitap sahifeleri gibi kolayca çevirir, dünya ve ahireti iki menzil gibi bunu kapar, onu açar bir Kadir-i Zülcelal'dir. Madem böyledir, bütün delailin neticesi olarak "Ve ileyhi turcaun", yani kabirden sizi ihya edip haşre getirip huzur-u kibriyasında hesabınızı görecektir. İşte şu ayetler haşrin kabulüne zihni müheyya etti. Kalbi de hazır etti. Çünkü nezairini dünyevi ef'al ile de gösterdi. Hem kâh oluyor ki ef'al-i uhreviyesini öyle bir tarzda zikreder ki, dünyevi nezairlerini ihsas etsin, ta istib'at ve inkâra meydan kalmasın. Mesela, "İze'ş-şemsü kuvvirat" ila ahir ve "İze's-semâ'u infetaret" ila ahir ve "İze's-semâ'u inşakkat". İşte şu surelerde kıyamet ve haşirdeki inkılabat-ı azimeyi ve tasarrufat-ı rububiyeti öyle bir tarzda zikreder ki, insan onların nazirelerini dünyada, mesela güzde, baharda gördüğü için, kalbe dehşet verip akla sığmayan o inkılabatı kolayca kabul eder. Şu üç surenin meal-i icmalisine işaret dahi pek uzun olur. Onun için bir tek kelimeyi numune olarak göstereceğiz. Mesela, "İze's-suhufu nüşirat" kelimesiyle ifade eder ki, Haşirde herkesin bütün amali bir sahife içinde yazılı olarak neşrediliyor. Şu mesele kendi kendine çok acib olduğundan akıl ona yol bulamaz. Fakat surenin işaret ettiği gibi haşr-ı baharide başka noktaların naziresi olduğu gibi şu neşr-i suhuf naziresi pek zahirdir. Çünkü her meyvedar ağaç ve çiçekli bir otun da amelleri var, fiilleri var, vazifeleri var. Esma-i İlahiye'yi ne şekilde göstererek tesbihat etmiş ise ubudiyetleri var. İşte onun bütün bu amelleri tarihi hayatlarıyla beraber umum çekirdeklerinde, tohumcuklarında yazılıp başka bir baharda, başka bir zeminde çıkar. Gösterdiği şekil ve suret lisanı ile gayet fasih bir surette analarının ve asıllarının amalini zikrettiği gibi, dal, budak, yaprak, çiçek ve meyveleriyle sahife-i amalini neşreder. İşte gözümüzün önünde bu hakimane, hafizane, müdebbirane, mürebbiyane, latifane şu işi yapan odur ki, der: "İze suhufu nuşirat." Başka noktaları buna kıyas eyle. Kuvvetin varsa istinbat et. Sana yardım için bunu da söyleyeceğiz. İşte, "İze şemsu kuvvirat." Şu kelam, tekvir lafzıyla, yani sarmak ve toplamak manasıyla parlak bir temsile işaret ettiği gibi, nazirini dahi ima eder. Birinci, evet, Cenab-ı Hak tarafından adem ve esir ve sema perdelerini açıp, güneş gibi dünyayı ışıklandıran pırlanta misal bir lambayı hazine-i rahmetinden çıkarıp dünyaya gösterdi. Dünya kapandıktan sonra o pırlantayı perdelerine sarıp kaldıracak. İkinci, veya ziya metaını neşretmek ve zeminin kafasına ziyayı zulmetle münavebeten sarmakla muvazzaf bir memur olduğunu ve her akşam o memura metaını dahi toplattırıp gizlettiği gibi, kâh olur bir bulut perdesiyle alışverişini az yapar, Kâh olur, ay onun yüzüne karşı perde olur, muamelesini bir derece çeker, metaını ve muamelat defterlerini topladığı gibi, elbette o memur bir vakit o memuriyetten infisal edecektir. Hatta hiçbir sebeb-i azl bulunmazsa, şimdilik küçük fakat büyümeye yüz tutmuş yüzündeki iki leke büyümekle, güneş yerin başına izni ilahiyle sardığı ziyayı, emr-i Rabbani ile geriye alıp, güneşin başına sarıp, "Haydi, yerde işin kalmadı" der. "Cehenneme git, sana ibadet edip, senin gibi bir memur-u musahharı sadakatsizlikle tahkir edenleri yak" der. "İzeşşemsü küvvirat" fermanını lekeli siyah yüzüyle yüzünde okur. Zeylin beşinci parçası. Evet, nass-ı hadis ile nev-i beşerin en mümtaz şahsiyetleri olan 124.000 enbiyanın icma ve tevatür ile kısmen şuhuda ve kısmen hakkalyakine istinaden, müttefikan ahiretin vücudundan ve insanların oraya sevk edileceğinden ve bu kâinat Halık'ının kat'î vaad ettiği ahireti getireceğinden haber verdikleri gibi ve onların verdikleri haberi keşif ve şuhud ile ilmelyakîn suretinde tasdik eden 124 milyon evliyanın o ahiretin vücuduna şehadetleriyle ve bu kâinatın Sani Hakîminin bütün esması bu dünyada gösterdikleri cilveleriyle bir alem-i bekayı bilbedahe iktiza ettiklerinden, yine ahiretin vücuduna delaletiyle ve her sene baharda ruy-i zeminde ayakta duran hadd-ü hesaba gelmez ölmüş ağaçların cenazelerini emr-i kün feyekûn ile ihya edip, ba'th-ü ba'del mevte mazhar eden ve haşir ve neşrin yüz binler numunesi olarak nebatat taifelerinden ve hayvanat milletlerinden 300.000 nevileri haşir ve neşir eden hadsiz bir kudret-i ezeliye ve hesapsız ve israfsız bir hikmet-i ebediye ve rızka muhtaç bütün ziruhları kemal-i şefkatle gayet harika bir tarzda iaşe ettiren ve her baharda az bir zamanda hadd-ü hesaba gelmez enva-ı zinet ve mehasini gösteren bir rahmet-i bakiye ve bir inayet-i daime, bilbedahe ahiretin vücudunu istilzam ile ve şu kâinatın en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kâinatın en sevdiği masnuu ve kâinatın mevcudatıyla en ziyade alakadar olan insandaki şedid, sarsılmaz, daimi olan aşk-ı beka ve şevk-i ebediyet ve âmâl-i sermediyet, bilbedahe işareti ve delaletiyle bu âlem-i faniden sonra bir âlem-i baki ve bir dar-ı ahiret ve bir dar-ı saadet bulunduğunu o derece kat'î bir surette ispat ederler ki, dünyanın vücudu kadar bilbedahe ahiretin vücudunu kabul etmeyi istilzam ederler. Haşiye. Evet, sübûtî bir emri ihbar etmenin kolaylığı ve inkâr ve nefyetmenin gayet müşkül olduğu bu temsilden görünür. Şöyle ki, biri dese, meyveleri süt konserveleri olan gayet harika bir bahçe küre-i arz üzerinde vardır. Diğeri dese yoktur. İspat eden, yalnız onun yerini veyahut bazı meyvelerini göstermekle kolayca davasını ispat eder. İnkâr eden adam, nefyini ispat etmek için bütün küre-i arzı görmek ve göstermekle davasını ispat edebilir. Aynen öyle de, cenneti ihbar edenler, yüz binler tereşşühatını, meyvelerini, asarını gösterdiklerinden kat'ı nazar, iki şahid-i sadıkın sübutuna şehadetleri kâfi gelirken, onu inkâr eden hadsiz bir kâinatı, hadsiz ebedi zamanı temaşa etmek ve görmek ve eledikten sonra inkârını ispat edebilir, ademini gösterebilir. İşte ey ihtiyar kardeşler! İman-ı ahiretin ne kadar kuvvetli olduğunu anlayınız. Said Nursi. Madem Kur'an-ı Hakîm'in bize verdiği en mühim bir ders iman-ı bil-ahirettir ve o iman da bu derece kuvvetlidir ve o imanda öyle bir rica ve bir teselli var ki, 100.000 ihtiyarlık bir tek şahsa gelse, bu imandan gelen teselli mukabil gelebilir. Biz ihtiyarlar, "Elhamdülillahi ala kemalil iman" deyip ihtiyarlığımıza sevinmeliyiz.